Ne zaman şimşek olsa ondan ödüm kopar. Bakışından, nazarından.
O siktir. Ulan ben var ya çok yakışıklı olmuşumdur umarım ya. Ben nasıl oldum?
Bayağı iyi.
Şu arkadaki sensin.
Oğlum Ahmet abi nasıl oturmuş lan böyle?
Onunla sevebilen, onunla nefret eden. Öylesine güçlü, öylesine güzel, öylesine benim olan. O benim dünyam.
Ben?
Hayır hayır buradasın.
Lan cuk diye olmuş lan.
Mini muteledim kanka ben. Mini muteledim.
Ne zaman
Aha.
iki bin on sekiz Eray'ı koymuş.
Bahar olsa içim içime
Oğlum iyiyim lan, öyle demeyin amına koyayım ya. Lan neye gülüyorsunuz oğlum?
Bana gülüş.
Bu kim amına koyayım?
Oğlum Hindistan'da olmuşum amına koyayım ya.
Hello good sir, I'm gonna view you dedi.
O siktir.
Burası iyi.
Köpeğin yanına
Stark
Böyle bir aşk olamaz. Ne zaman fırtınaysa ona karşı durulmaz. Delicesine
Beyler yandan iyiyim de.
Gözü nereden buldun lan?
Kesinden tozun toprağın.
Ya iyi anime kızı olmuş ya.
Onunla nefes alan ve onunla yok olan. Öylesine güçlü, öylesine güzel, öylesine
Ya herkes çok iyi olmuş kanka ya.
O benim dünyam.
Ebonivon nerede?
Onunla sevebilen,
Başka böyle bir tane daha videosu var.
Öylesine güçlü, öylesine güzel, öylesine benim olan.
Hı.
Vay be.